Arkadaşlar şu an sürüşünü beğendiğim bir aday var yanımda. Hafta sonu sınava girecek. Murat biraz daha sağ çekelim. Evet. Onunla birlikte video çekiyoruz. Ya şöyle soru bana çok geliyor. Hocam diyor, ben diyor önümdeki arabamla ne kadar mesafe olacak diye. Önümüzdeki arabayla mesafemiz öndeki arabanın arka lastiğini görecek şekilde olacak. Eğer öndeki arabanın lastiğini göremiyorsak çok çok yakınız demektir. Bu sefer de kaza yapma ihtimalimiz fazla. Murat, dersler nasıl geçti?
Dersler iyi geçti hocam bayağı. Hiç araba sürmeyi bilmiyordum yani. Hem güvenim geldi hem de gayet güzel.
Değil mi? Evet, Murat yanımda. Murat sınava girecek üniversite için. İlk zamanlar nasıldı? Şu an nasıl hissediyorsun? Sürüşün nasıl oldu? Hep bütün derslerini ben aldım sanırım, değil mi?
İlk, evet, evet. İlk zamanlar araba sürmeye korkuyordum. Özgüvenim yoktu hiç.
Evet.
Size ders aldıktan sonra araba sürmenin kolay olduğunu gördüm. Özgüvenim de yerine geldi. Yani güzel.
Murat, ben de sana çok güveniyorum. Gerçekten çok güzel araba kullanıyorsun.
Sağ olun hocam.
Yani ben bu kadar performans senden beklemiyordum ama beni çok şaşırttın.
<laughs> Sağ olun hocam.
Gayet trafiğe hakimsin. Derslerde biz neler gördük? Bir anlat bakalım arkadaşlara. İlk ders ne yaptık? Diğer derslerde nasıl geçti?
İlk ders yokuş kalkış ve park yaptık.
Evet.
Trafiğe çıktım. Zaten ilk ders trafiğe çıktıktan sonra arabayı kaldırmayı öğrendikten sonra bayağı güvenim geldi.
Evet.
Güzeldi yani. Ondan sonraki derslerde de sınava yönelik çalıştık. Gayet güzel ve başarılıydı.
Arkadaşlar buraya geldik. Burada sağ sinyalimizi unutmayalım. Mutlaka sağ sinyalimizi verdik. Evet. Şimdi sola sinyalimizi verdik. Bir paralel park yapalım. Murat, istersen senle. Buraya girdiğimizde ilk başta sağa sinyal vereceğiz. Muhakkak. Evet. Burada yavaş yavaş duralım. Arkadaşlar ilk buraya geldiğimiz zaman yapmamız gereken şey şu. Ben de iniyorum aşağı. Murat, seninle birlikte yapacağız. İstersen sen kendine göre ayarla. Tamam mı? Ben de sana yardım edeceğim.
Dubamız ile kelebek camımızdaki aynanın köşesine oturduğumuz yerden çok az göreceğiz. Çok az gördük. Tam sağ yapalım. Tam sağ yaptık. Arkadan 4 tane duba görüyorum. Birinci duba, ikinci duba, üçüncü duba ve dördüncü duba. Dördüncü dubanın dibini gördük. Sonra 1,5 sol yaptık. 1,5 sol yapıp duba ile aynamızı yan yana getirdik. Yan yana geldi. Buradan baktığımızda tam sol yapıyoruz. Tam sol yapıp içeri giriyoruz. Evet. Tam sol yaptık. Sarı çizgide olacağız. Bu şekilde geri geri gelelim. Evet. Sarı çizgide olduğumuz zaman duruyoruz. Evet. Arkadaşlar muhakkak sağ aynamızı aşağı indireceğiz görmemiz için tekerimizi. Daha sonra çıkarken de tam sol yapıyoruz. Evet. Tam sol yapmamız gerekiyor ki rahat bir şekilde çıkalım.
Hocam ön aldım.
Çıkabiliriz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Evet, bu aracı da geçelim. Şimdi en can alıcı yer L Park. Adaylar L Park'ta zorlanıyorlar sanırım. Evet, yavaş yavaş L'ye doğru gidelim. Arkadaşlar burada sarı çizgi var. Sarı çizgi ve beyaz çizgi. Biraz daha yavaşlayalım. Bekleyelim. Bu sarı çizgi bekleyelim. Sarı çizgi ve beyaz çizginin biz solunda olacağız. Sağ tekerimiz bu sarı ve beyaz çizginin yanında olacak. Solunda olacak. Sağ tekerimiz solunda olacak. İlerleyelim. Mümkün mertebe çizgilere değmeyelim. Birinci değil ikinci yere gidiyoruz. Evet. Yavaşlayalım. Duralım. Evet. Siyah başlıklı duba ile tuttuğumuz yeri yan yana getiriyoruz. Sanki biraz daha geride değil mi Murat?
Evet, ön almam lazım.
Öne alalım istersen senle. Biraz daha öne alalım. Sanırım vites geçmedi. Evet.
Ses geçmiş.
Tekrardan başlatalım.
Evet. Bunu eşitledik sanırım. Evet. Tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptık. Yavaşlayalım. Sol aynamız ile en soldaki dubayı yan yana getirdik. 1,5 sol yaptık direksiyonumuzla. Evet, geliyoruz. Evet. Omzumuz ile arkadaki dubayı yan yana getirdik. Çıkacağız şimdi. Çıkarken de yine ne yapıyoruz? Duba ile aynayı eşitliyoruz. Eşit oldu. Sinyalimizi verdik. Tam sağ yapıyoruz ve çıkıyoruz.